Avrupa Triatlon Şampiyonası Balıkesir'de gerçekleşti. Güzel bir organizasyon oldu. Balıkesir bir haftadır her sokağında Fransız, İspanyol, Alman, Rus yarışmacılarla bütün otellerimiz dolu. Bu şunu gösteriyor. Artık Balıkesir dünyanın her yerinden her türlü organizasyona ev sahipliği yapabilecek düzeye geldi. Biz de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak bu tür etkinlikleri destekliyoruz. Did you like Balıkesir? We want to see you next year again in a performance of like this. Also, I will try to swim, run and ride. See you.